Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir şey konuşacağız. Bu on beş dakikadan yüzde yüz kısa olabilir. Bu videoda hangi içeriği çekmemi, hangi şeyi çekmemi soruyorum size. Tiffany House diye bir oyun var, onu çekebilirim. Wobbly Life diye bir oyun var, hatta nasıl indirilir çok yakında gelecek. Ben çektim. Şunu bir tane ayarı on beş dakikadan fazla video atabilme şeyini yapmam lazım. O da bir herhalde cumartesi günü iki video gelecek. Bir o bir o yo üç olacak. Bir tanesini unuttum galiba, Minecraft nasıl indirilirdi.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bakacağız.
Fizik
Tiffany House mı çekeyim, Gang Beasts mi çekeyim? Yoksa Tiffany House'la Gang Beasts'i birlikte mi çekeyim? Bir de bu bir Life az gelecek, haberiniz olsun.
Harika, çok
Diğer videolar daha sık gelecek. Bu arada bu karar için bir üç dört ay bekleteceğim.
Yaptınız hem oyunculuk.
İyice bir fikirlerinizi alayım. Yılın dördüncü ayı olabilir. Yılın üçüncü ayı olabilir. Ne var Mira? Ya gelmiyor.
Dışında e,
Arkadaşlar.
Uzun yıllar
Hayır, video çekiyorum. Ya hayır, sonra gelirim.
Arya ve Vidya adında ikiz kızı babası.
Bunu size sormak istedim. Bu ufak bir duyuru videosuydu.
Harikaymış. Çok keyifli olduğu kadar Ama e, hani tadından yenmez denir ya, biraz öyle
Ya küfür etme. Bundan dolayı
Bir tane daha ikiz kız babası arkadaşım vardı. Ee, şey demişti, yedi yaş, yedi yaşına girdiğinde çocuklar, yani ikiz kız babası olarak bu kızları yedi yaşına kadar
şimdi işte o oyunlarımı çekeyim.
şey yok artık.
Hatta bunun için bir tane anket açarım.
Evet, yo- yorucu.
Ankette bu oyunlar yazar.
Artıları da var, zorlukları da var.
Evet.
Ee, ama onlara bakınca bütün
Büyük ihtimalle üçünü de çek kabine olur falan diyebilirsiniz. Öneriler için
Değildir aslında ama e, hani
yorumlara bakacağım. En çok önerileni yapacağım.
yedi yüz de olabilir, dokuz bin de olabilir.
Yani çekebilirim belki o da.
E, denk gelirse e, fena olmaz bakalım. Diye düşünüyorum. Başlayalım mı?
Yani Gang Beasts ucuz bir şey değil. Ben PlayStation'dan oynayacağım oynarsam. yedi yüz liralık bir oyun normalde. İndirime girdi, ondan sordum.
Fransızca kökenli bir sıfat. Bakalım soruya.
Ve açalım hatta şimdi şeyi.
Donuk ve mat renkler için kullanılan bir kelime.
Açayım.
Evet, bazı taşlar için de tarif etmek için söylerler.
YouTube'a gireyim.
Harf alayım.
Bir tane harf aldık. P.
İleride büyük bir kanal olursa ilk gerçek yorumumu, yani ilk arkadaşlarım falan dışındaki yorumum atan kişiyle video çekmeye çalışacağım.
Opak doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli bir kelime soruyoruz. Gelsin bakalım. Fikirleriyle yaşadığı topluma ışık tutan kişilere verilen isim. Değil.
Önder.
Önder doğru cevap. Beş harflilerdeyiz hala, Arapça kökenli tek kelime.
O da yüz bin izlenmeye ulaştığım zaman.
Bakalım.
yüz bin izlenmeye ulaştığım zaman mı olsa bin...
Eski dilde gezgin derviş anlamına gelen Arapça kökenli bir sözcük.
Ya ben niye iniyorsam artık. Bin abone olduğum zaman.
Evet.
Harf alayım.
Bir tane harf aldık.
Hmm.
B.
Oluştur. Yayın yayın oluştur, canlı yayın yap.
Malum olur.
Abdul.
Yok.
Abdal doğru cevap.
Anket açılıyor muydu burada?
Altı harflilerdeyiz, mastarla bitiyor.
O...
Gelsin bakalım.
Ya Mira yapmasana şunu.
Bir şeyi açarak, düzelterek bir alanı örtecek biçimde sermek.
Buraya nasıl yapıyorduk?
Yamak doğru cevap. Altı harfli yine Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Su musluğunun altında bulunan porselen, emaye, saç gibi malzemelerden yapılmış çukur eşya.
Lavabo.
Lavabo doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli müzikten geliyor. Gelsin bakalım.
Metin anket.
Bir müzik eserini oluşturan ezgileri yapan kişi.
Seçenek.
Bestekar.
Bir, evet o, e, o ama hayır hayır o bir harf fazla dolayısıyla
Aranjör.
Çekmek yazıyorum direkt.
Besteci.
besteci doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. üç bin beş yüz puanınız ve iki dakika elli beş saniye süreniz var. Her şey çok iyi görünüyor. Ama buradan sonra biraz daha dikkatli oluyoruz.
Bakalım. Zorlayacak.
Evet.
Neydi?
Efendim yedi harflilerdeyiz yine.
Funaz.
Bir özel isim soruyoruz.
Bir de bu da var.
Gelsin bakalım.
Funaz diye bir oyun. dört K savaş oyunu.
Antik Yunan mitolojisinde aşk ve güzellik tanrıçası. Afrodit doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz.
Ve başka bir şey yok herhalde ya.
İki harfli mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Bakalım nasıl sormuşuz.
Evet, yok.
İş yapmaktan kaçmak.
Hangisini çekeyim? G S
Erinme.
Değil değil. İş yapmaktan kaçmak. Kaytarma doğru cevap. Yine sekiz harfli Arapça kökenli tek kelime bakalım.
L.
Tanrı'nın varlığı ve nitelikleriyle ilgili konuları ele alan bir bilim kolu. İlahiyat doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz.
Bu oyunları bilmiyorsanız girip araştırabilirsiniz.
İki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. İkinci kelime edat.
Bu bir live Türkçe çok fazla yok.
Bakalım soruya. Soğuk ve sevimsiz kimseler için kullanılan benzetme.
Bakalım yayınlandı mı?
Yani harf.
Ya Mira!
Ee, ikinci kelime edat. Soğuk ve sevimsiz kelimesi
Yapma öyle diye.
aslında çok laf sokan, böyle kin insanlar için kullanıyoruz.
Tamam. Videoyu yayınlıyorum.
Yılan gibi. Yılan gibi doğru cevap.
O zaman görüşürüz. Ben videoyu yayınlayıp
Dokuz harflilerdeyiz hala. Tek kelime bir cevap istiyoruz.
gideceğim.
Yoksunluk eki almış.
Çek.
Mecaz anlamlı.
Hadi görüşürüz.